Sayın Meclis Başkanım, değerli divan, meclisimizin kıymetli üyeleri, basınımızın değerli temsilcileri, hepinizi şahsım ve Ankara Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarım adına saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Sayın Başkanım, ben de konuşmama başlarken öncelikle geçtiğimiz hafta Ankara Genç İş İnsanları Derneği, ANGİAD'ın Yönetim Kurulu Başkanlığı'na yeniden seçilen benim yönetim kurulu üyesi arkadaşım Ertuğrul Onat'ı ve yine geçtiğimiz haftalarda Organize Sanayi İş Adamları Derneği Başkanlığı'na seçilen meclis üyesi kardeşim Esat Hisarcıklar'ı tebrik ediyorum. Allah mahcup etmesin. Ve yine konuşmamda başlarken cumartesi günü başlayacak olan Ramazan ayının ülkemize ve tüm insanlığa bereket, bolluk, huzur getirmesini temenni ediyorum. Ben de küresel iş dünyasının zirvesi olarak kabul edilen 150 ülkenin odalarını tek çatı altında birleştiren Dünya Odaları Federasyonu Başkanlığı'na 3 yıl süreyle tekrar seçilen Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımız Sayın Rifat Hisarcıklıoğlu'nu gönülden tebrik ediyor. Yeni döneminde başarılar diliyorum. Değerli meclis üyeleri, küresel ölçekte güç dengelerinin devamlı değiştiği bir ortamda ekonomik değişkenlerin ön plana çıkmaya başladığı bir döneme giriyoruz. Tabii ki dünyadaki hızlı değişim ve dönüşüm sürecini sadece ekonomik faktörlerle de açıklamak çok dar bir bakış açısı olacaktır. Yeni dünya düzenini jeoekonomi odağında algılamamız, dünyanın geleceğini daha iyi anlamamızı sağlayacaktır. Ekonomik gücün jeopolitik hedeflere ulaşmada nasıl kullanıldığına dair olgular, gelecekte ülkeler arası siyasi ve ekonomik ilişkilerin anlaşılmasında temel bir rol oynayacaktır. Günümüzde geleneksel enerji savaşlarının yerini teknoloji savaşları almaya başlıyor. Ülkeler jeopolitik üstünlüklerini koruyabilmek için artık enerji kaynakları yerine yapay zeka, çip ve yarı iletkenler, kuantum bilgisayarlar ve biyoteknoloji gibi alanlara yöneliyor. Teknolojiyi öncelikleyen ve inovasyonu teşvik eden ülkeler yeni dünya düzeninde lider konumda olacaklardır. Ülkelerin ekonomik ve sosyal sermayelerini nasıl yönetecekleri ve yeni teknolojilere ne kadar hızlı adapte olacakları, küresel rekabetteki konumlarını ve pastadan aldıkları payı belirleyecek. Bu anlamda ülkelerin önündeki temel gündemler, küresel tedarik zincirindeki değişimler, yeşil enerjiye geçiş süreci ve dijitalleşme, iş gücü politikaları, firmalar için destek programları oluyor. Ayrıca firmaların dış dünyadan daha fazla pay alması hedeflenirken, yıkıcı rekabetin yurt içi sektörlere zarar vermesini engelleyecek korumacı politikalar da görünür bir biçimde artmaktadır.
Bireysel olarak her ülke için makul olan bu politika formülasyonu tüm ülkelere yayıldığında dünya ticaretinin ve rekabetinin zarar görmesi kaçınılmazdır. Bu nedenle Birleşmiş Milletler, IMF, Dünya Ticaret Örgütü gibi uluslararası kuruluşların aktif yönlendirmesiyle ortak akıl ve strateji oluşturmak ve kuralları ülkeye göre değişmeyen şekilde uygulamak elzemdir. Değerli meclis üyeleri, ülkemize baktığımızda üretim, karlılık ve yatırım anlamında zor bir dönem olarak sayabileceğimiz 2024 yılının ardından 2025'te de ekonomide zorlu koşulların devam edeceğini görüyoruz. Yüksek faiz, maliyet artışları ve fiyat oluşturmadaki zorluklar üretimlerimizi olumsuz etkiliyor. Enflasyonla mücadelenin uzaması ekonomik ve toplumsal açıdan ciddi maliyetler ortaya çıkarmaya devam ediyor. TÜİK'in 2024 yılı yaşam memnuniyeti araştırmasına göre ülkemizin en önemli sorunu %29.2 ile hayat pahalılığı, yani enflasyon olmaya devam ediyor. Bu nedenledir ki enflasyonla mücadelede kararlı ve bütüncül politikalar uygulanmalı, belirsizlik ortamı mümkün olduğunca minimize edilmelidir. Merkez Bankası'nın dün açıkladığı Şubat ayı sektörel enflasyon beklentileri sonuçlarına göre 12 ay sonrası yıllık enflasyon beklentisi piyasa katılımcıları için 0.1 puan azalarak %25.3, reel sektör için 1.9 puan azalarak %41.9 seviyesine gerilerken hane halkının beklentisi ise 6 ay sonra ilk defa yükselişe geçti ve 0.4 puan artarak %59.2'ye çıktı. Hane halkının ve reel sektörün 12 ay sonrası için enflasyon beklentisi hala hedeflenen enflasyonun oldukça uzağında görülüyor. Merkez Bankası son enflasyon raporunda enflasyon hedefini %21'den %24'e yükseltti. 3 puanlık bu revizenin 1.7 puanı enflasyon tahmininin yaklaşık 2 katı artırılan, yönetilen, yönlendirilen fiyatlardan kaynaklandı. Hane halkı ve reel sektörün enflasyon beklentisinin neden yüksek olduğunu anlamak için başka bir veriye gerek olmadığını düşünüyorum. Beklenti ve hedef arasındaki bu büyük fark fiyatlama davranışlarını bozarken enflasyonla mücadelede en önemli sorun olarak karşımızda duruyor. Farkın kapanmasında kritik faktör maliye politikasında atılacak ciddi sıkılaştırma politikaları ve bunu destekleyecek fiyatlama davranışlarıdır. Dezenflasyon sürecinin başarıya ulaşması ve katlanılan maliyetin karşılığının alınması için maliye politikasının uyumlu ve koordineli şekilde sıkı para politikasını desteklemesi gerekmektedir.
Sıkı maliye politikası ise yalnızca vergi oranlarını ve gelirleri artırmayı değil, harcamaları azaltacak yapısal önlemleri de içermelidir. Aksi halde enflasyonun düşeceğine dair algının oluşması zaman alacak, ekonomik aktörler uzayan sürece destek vermeyecektir. Mevcut göstergeler enflasyonda düşüş sürecinin devam edeceğini gösterse de bu süreç arzu edilen hızda ilerlemiyor. Merkez Bankası son iki para politikası kurulu toplantısında politika faizini toplamda 500 baz puan indirdi. Maalesef bu indirimler ticari kredi faiz oranlarına yansımadı. Beklentimiz finansman sorunu yaşayan sanayicilerimizin kullandığı kredilerin faizlerinin de bir an önce politika faizindeki indirime paralel olarak düşürülmesidir. Bunun üretim, istihdam ve ihracatımızın sürdürülebilirliği açısından son derece önemli olduğunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Günümüz ekonomik koşullarında varlıklarını nakde çevirip, bankaya koyup yüksek faiz getirisinden faydalanmak bazıları için cazip bir seçenek gibi görünebilir. Yüksek faiz iyi para da kazandırabilir. Ancak unutmayalım, biz sanayiciler Ulu Önderimiz Atatürk'ün her fabrika bir kaledir sözünü şiar edindik. Ve bizim için paranın sesi değil, fabrikalarımızda çalışan makinelerin sesi çok daha fazla değerlidir. İşleyen makineler sadece üretimin değil, yüzlerce çalışanın emeğinin, ekmeğinin ve umudunun simgesidir. O makinelerin sesi ülkemiz ekonomik kalkınmasının bir ritmidir. Sanayici tüm zorluklara rağmen ülkesinin ekonomik kalkınması için üretimden asla vazgeçmeyendir. Bizler üretimle, istihdamla, ihracatla ülkemizi sanayiyle kalkındırmaya devam edeceğiz. En büyük kazancımız ise gelecek nesillerimize bırakacağımız güçlü bir ekonomi ve üretim mirası olacaktır. Üretime ilişkin güncel verilere baktığımızda sanayi üretiminde maalesef durgunluk gözlemliyoruz. Sanayi üretimi 2024'ün ilk çeyreğinde önceki çeyreğe göre %5,3 arttıktan sonra ikinci ve üçüncü çeyreklerde sırasıyla %3,1 ve %2,8 azalmıştı. Yılın son çeyreğinde %2,2 artış gerçekleşti. Geçtiğimiz yıl ortalama sanayi üretimimiz 2023'e göre sadece %0,4 arttı. Son 3 yılda bir arpa boyu bile yol gidemedik. Endekste 2022 yılındaki seviyenin altındayız. Aralık ayında 49,1 olan manşet PMI, Ocak'ta 48 düzeyine gerileyerek üst üste 10 ay 50 eşik değerinin altında kaldı. Faaliyet koşullarında yaşanan bozulma hafif olmakla birlikte son 3 ayın en belirgin seviyesinde gerçekleşti. Değerli meclis üyeleri, Yılbaşından bu yana Meclis Başkanımız Sayın Celal Koloğlu Başkanlığında 40 meslek komitemizle, yani sizlerle değerlendirme toplantıları yaptık. Sayın Meclis Başkanıma kıymetli vakitlerini ayırarak komitelerimizin sorunu bizzat dinlediği için hepinizin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum. Komite üyelerimizden bu toplantılarla ilgili çok olumlu geri dönüşler aldık. Dile getirilen en önemli başlıklardan birisi kur artışının enflasyonun altında kalması. Yani TL'nin reel olarak güçlenmesi sonucu ihracatta yaşadığımız sorunlardı. Son bir yıllık dönemde kurun enflasyon artışının yaklaşık %20 altında kalması ihracat rekabetimizi önemli ölçüde azalttı. Rekabet avantajımızı ortadan kaldıran bu durum, büyük çabalarla oluşturduğumuz mevcut pazarlarımızı kaybetmemize ve yeni pazarlara giriş açısından önemli kısıtlara neden oldu ve olmaya da devam ediyor. İhracatçılarımızın beklentisi kurun enflasyona paralel veya en azından rekabet gücünü koruyacak şekilde artmasıdır. Meslek komitelerimizce dile getirilen diğer ortak sorunlar ise vize problemi, yeşil pasaport talebi, EYT nedeniyle yetişmiş istihdamın kaybı ve ara eleman sorunu, asgari ücretin alım gücü, fuar alanı eksikliği, yabancı işçi çalıştırma, finansmana erişim, ihracat desteklerinin yetersizliği, üretim için yapılan ithalatın zorluğu olarak sayabiliriz. Değerli arkadaşlar, yapısal reformların eğitim ve istihdam boyutunu defaatle dile getirdim. Her konuşmamda eğitim ve istihdam politikalarının önemini vurgulamaya çalıştım. TÜİK verilerine göre işsizlik 4. çeyrekte %8,6 seviyesinde. Sıkı para politikası ile daralan iç piyasa şartlarına rağmen işsizlik seviyesinin artmaması önemli. Lakin kritik yapısal sorunlarımız var ve artarak da devam ediyor. Ülkemiz istihdam oranında OECD ülkeleriyle karşılaştırıldığında son sırada. 2024 yılı 4. çeyreğinde önceki yılın aynı dönemine göre istihdamdaki artış devam etti. Ancak atıl işsizlik oranımız son 2 yılda %21'den %28 seviyesine geldi. 24,3 milyon kişi olan 15-34 yaş grubundaki genç nüfusumuzun 6,6 milyonu, yani %27'si ne eğitimde ne de istihdamda. Güney Afrika'dan sonra en yüksek oran bizde. Yüksek teknolojili ve katma değerli üretimi konuşuyoruz ama 4 gencimizden biri hiçbir şey üretmiyor. Yani ev genci olmuşlar. 2024'ün son çeyreğinde 32 milyon 658 bin olan istihdamdaki nüfus içinde ise üniversite mezunlarının payı %29 ile 9,6 milyon kişi. Söz konusu dönemde 3 milyon 43 bin işsizin yani 33,3'ü 1 milyon 13 bin arkadaşlar üniversite mezunu. Ülkemizde her 3 işsizden biri üniversite diplomalı. Eğitim politikaları revize edilirken üretimin iş gücü ihtiyacını gözeten bir tasarım ortaya koyulması gerekiyor. Ülkemizde yüksek öğretim sisteminin gözden geçirilmesi, eğitim politikalarının piyasanın bugünkü ve gelecekteki ihtiyaçlarına göre yeniden tasarlanması gerektiğini düşünüyoruz. Bazı bölümler istihdam yaratmadığı halde hala açık ve yeni açılan her üniversitede bu bölümler için öğrenci alınmaya devam ediliyor. Sonuçta da diplomalı işsizler ordusu büyüyor. Piyasanın talebiyle eğitimin iş gücü arzı eşleşmiyor. Beceri uyuşmazlığı sorunu her geçen gün daha da artarak devam ediyor. Bu sorun komite toplantılarımızda da en çok konuşulan başlıklar altındaydı. Üniversiteli gençlerimizin aldığı eğitimle sanayimizin iş gücü talebi örtüşmüyor. Üzülerek belirtmek istiyorum ki asgari ücretle iş arayan mühendislik eğitimi almış gençlerimiz var. Mavi yaka çalışanlarımızın aylık geliri ise hepinizin malumu asgari ücretin çok üzerinde. Bu durum eğitim politikalarının sorgulanması gerektiğini net bir şekilde ortaya koyuyor. Kısa bir süre önce Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız 2025-28 yıllarını kapsayan Ulusal İstihdam Stratejisini yayınladı. Strateji belgesi hedeflerine göre 2028 yılında işsizlik %7.5'e, gençlerden işsizlik %16.6'ya düşürülecek. İstihdam oranı %52.5'e, kadınlarda iş gücüne katılma oranı %40.1'e yükseltilecek. Mevcut koşullar düşünüldüğünde çok önemli ve kritik olan bu hedeflere ulaşmada biz sanayicilere de önemli rol düşeceği açıktır. Bu istihdam strateji hedeflerine ulaşmak için mevcut firmaların ne kadar büyüyeceği ve dijitalleşeceği, kamu ve özel sektörün ne kadar yeni yatırım yapacağı, kredi, vergi muafiyeti ve hibe gibi destek mekanizmalarının nasıl oluşturulacağının da çok iyi planlanması gerekiyor. Daha öncekilerden çok daha nitelikli olan ulusal istihdam stratejisinin ülkemize hayırlı olmasını ve etkin bir şekilde uygulanmasını diliyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımıza da huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Değerli meclis üyeleri, TÜİK 2024 yılı nüfus istatistiklerini açıkladı. Yakın dönemde 2019 yılına kadar binde 13'ler civarında olan nüfus artış hızımız geçen yıl sadece binde 3.4 oldu. Çocuk ve genç nüfusumuz azalıyor, yaşlı nüfusumuz artıyor. Türkiye'nin fırsat penceresi olarak değerlendirilen genç nüfus yapısı hızla değişiyor. 0-14 yaş grubunun 2007 yılında %26.4 olan oranı 2024 sonunda %20.9'a geriledi.
65 yaş üstü nüfusumuz ise aynı dönemde %7.1'den %10.6'ya yükseldi. Doğurganlık hızımız ise düşmeye devam ediyor. Bir ülke için doğurganlık hızının 2.1'in altında olması nüfusun kendini yenileyememesi anlamına geliyor. Ülkemizde doğurganlık hızı 1.51 ile dünya ortalaması olan 2.31'in altında. Doğurganlık hızımız Fransa, İsveç, Belçika ve hatta Almanya'nın bile gerisinde. McKinsey'in raporuna göre Türkiye doğurganlık hızındaki bu düşüş nedeniyle en büyük nüfus kaybı yaşayacak ülkeler arasında gösteriliyor. Rapora göre gelişmekte olan ülkeler arasında 2100 yılına gelindiğinde en çok nüfus düşüşü %25 ile Türkiye'de olacak. Türkiye nüfusunun bu doğurganlık hızıyla gelecek yüzyılın başında 65 milyona gerileyeceği öngörülüyor. Ve bu nüfusun büyük bölümü de yaşlılardan oluşacak. Uzun yıllardır genç nüfusa dayalı demografik yapısıyla övünen ülkemiz, ekonomimiz için fırsat olarak değerlendirilebilecek bu özelliğini hızla kaybediyor. Bildiğiniz üzere nüfus yapımızı korumak, doğurganlık hızını arttırmak için Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından 2025 yılı Aile Yılı ilan edildi. Bu kapsamda evlilik kredisi ve doğan çocuk başına ödeme yapılması gibi bazı destekler açıklandı. Ülkemizde doğurganlık hızının düşmesinin başlıca nedenlerinden birinin ekonomik sıkıntılar, hayat pahalılığı ve yüksek eğitim masrafları olduğunu düşünüyorum. Değerli meclis üyeleri, sürdürülebilir ekonomik büyüme ve kalkınma hedeflerimize ulaşmamız için yapacak çok işimiz var. Bunların en başında bu kürsüden daha önce defalarca dile getirdiğim yapısal reformlar geliyor. 2023'te 29 Ağustos'ta, 2024'te 27 Mart'ta, 27 Nisan'da, 29 Mayıs'ta ve son olarak da geçen ayki meclis konuşmamda üzerine basa basa yaptığım vurgu yapısal reformlara olan ihtiyaçtı. Hukuki düzenlemelerden eğitime, iş gücü piyasasından kamu yönetimine kadar geniş bir yelpazede reformların hayata geçirilmesi ülkemizin daha rekabetçi, daha istikrarlı ve daha güçlü bir ekonomi haline gelmesi için şarttır. Bu reformlar kamu ve özelin geniş katılımıyla ortak akılla hazırlanan son 3 yıllık kalkınma planının da temel politika öncelikleri olmuştur. İş mahkemesi, icra davası, şirket kuruluşu ve tasfiyesi, iflas ve konkordato süreçlerinin hızlandırılması, teşvik sisteminin etkinleştirilmesi, kamuda yetkinliğin artırılması, çalışan hakları ile işveren yükümlülükler arasındaki dengenin korunması gibi hukuksal ve kurumsal düzenlemeler, Eğitim ve insan sermayesi, iş gücü piyasası ve istihdam politikaları, kamu yönetiminin etkin ve verimli çalışması, vergi sistemi ve finansal reformlar hiç vakit kaybetmeden uygulamaya konulmalıdır. Bu reformların hayata geçmesiyle hem yerli hem de yabancı yatırımcıların ülkemize olan güven duygusu pekişecektir. Şunu hiç unutmamamız gerekiyor. Güven iş yapmanın temel prensibidir arkadaşlar. Mevcut dengeleri kökten sarsarak büyük değişimlere yol açan yıkıcı rekabet olgusu her alanda yapısal reformları zorunlu kılmaktadır. Buna hazırlıklı olmalıyız. Yıkıcı rekabeti bir tehdit olarak görmek yerine onu bir fırsata dönüştüren reformları bir an önce uygulamaya almamız gerekiyor. Oluşmakta olan yeni küresel ekonomiye eklemlenmek için büyük dönüşüm artık kaçınılmazdır. Değerli arkadaşlar, ülkemizle, ekonomimizle ilgili yapıcı eleştirilerimizi, önerilerimizi, sanayicilerimizin beklentilerini dile getirirken biz ülkemizin parlak geleceğine inanıyoruz. Geleceğimizle ilgili olumlu düşünürsek hepimiz kazanırız. Ben konuşmama son vermeden önce sizlerle Ankara'mızın gurur duyacağı rakamları da paylaşmak istiyorum. TÜİK'in ihracat rakamlarına göre Ankara'mız geçen yıl 14 milyar 976 milyon dolarla Türkiye'nin en çok ihracat yapan 3. kenti oldu. İhracatımızda %12,1 yüksek teknoloji payı ile diğer 5 büyük sanayi ilimizden açık ara öndeyiz. Evet, limanı hep söylüyorum, limanı olmayan bir şehirden böylesine bir başarıyı geleceğine umutla bakan, tüm zorluklara rağmen azimle ve özveriyle çalışan siz sanayicilerimiz sayesinde ulaştık. Bu ortak başarımız için buradan hepinize bir kez daha teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.